Adım Alihan Kaya, 18 yaşındayım. Kanada'ya 2002 senesinde gittim. 10-11 orada okudum. Bu sene 12'yi bitirmek için tekrar gideceğim. 10. sınıftayken Bursa'da oturuyorum. Okulda panoda görmüştüm ISE'nin bu sınavları yaptığını. Hani ilk başta gitme gibi bir fikrim yoktu. Sadece hani girip İngilizcemin ne kadar iyi olduğunu, hani oraya gidip gidebilmeyecek seviyede olup olmadığımı öğrenmek için sınava girdim. Kazandım. Hani büyük, yani yüksek bir puan da almadım. 42 ile geçtim. Sonra ailemle konuştuk falan. Gidelim, nasıl olur öğrenelim. Hani sonuçta dünya görüşüm açılmasını istiyordum. Devamlı aynı yerde kalmak bana göre bir şey değil. Gittim, gördüm, hani İngilizcemi de hani neredeyse tamamını orada öğrendim. Çok iyiydi. İlk gittiğim sene yakında hiç Türk olmadığı için İngilizceyi çok çabuk öğrendim. Hani öğrenmek zorunda kaldım. İlk bir iki ay hani biraz sıkıntı oldu çünkü dili bilmiyorum. Hani her şeyleri farklıydı. Kültürleri, yaptıkları her şey. Ama sonra alıştım falan. Hani her ortama girip çıkmaya çalışıyordum. Herkesle tanışıp arkadaşlık etmeye çalışıyordum. Hala öyle. İşte tanıştıktan sonra konuşmaya başladım. İlk başta dinleyerek öğrenmeye çalışıyordum. Hani ilk gittiğimde aksanlarından dolayı anlayamıyordum. Sonra aksanı kaptım. Onu geliştirdim. Konuşmaya başladım öyle. Ailem çok iyi. Hani orada bir sürü arkadaşım oldu değişim öğrencisi olan, Türk ve yabancı. Ailesiyle problem yaşayan birçok insan oldu ama hani benim aile tek kelimeyle efsane. Çok iyiler.